Sevgili boğalar, Ocak ayına hepimiz ne diyelim güzel bir giriş yaptık. Ee, evet, zorlayıcı bir yılı geride bıraktık ama sizin böyle Ocak ayınıza baktığımda, iki bin yirmi beşe baktığımda, e, özellikle Ocak ayı için konuşursak ne olabilir? Kendinizle ilgili belki radikal bir değişime hazır olduğunuzu fark edebilirsiniz. Bir şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Kendinizle ilgili, görünüşünüzle ilgili bu önemli olacak. Ama şimdi ayın on dördünde Yengeç Burcu'nda bir dolunay var. E, bu sizi nereden etkileyecek? Yakın çevre, kardeşler, kuzenler, komşular bile olabilir. Bu alanlarda böyle ufak tefek krizlere sebebiyet verebilir. Ee, kısa yolculuklarda da, özellikle trafikte de dikkatli olun. Bu dolunayın etkisiyle böyle ufak tefek sorunlarla, krizlerle mücadele etmeniz gerekebilir siz sevgili boğalar. Ama aynı zamanda e, şimdi ay başı enerjinizi daha çok kendinize verdiniz ya, bir şeyleri değiştirmek istediniz ya ve bunun için adım attınız ya. Ama ay sonuna doğru da böyle, böyle uzun zamandır tahsil edemediğiniz bir meblağ, bir para, bununla ilgili bir gelişme sizleri mutlu edecek gibi duruyor. Yani elinize geçmişten gelen, e, kapanmamış bir ödeme alacak gibi bir konu elinize geçebilir ve siz bunun gelmesiyle birlikte rahatlama yaşayacaksınız gibi duruyor. E, ay boyunca bir kere daha sosyalsiniz, daha insanlar arasındasınız. E, keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz. Görmediğiniz, uzun zamandır bir araya gelmediğiniz kişilerle de görüşeceğiniz bir ay olacak aslında Ocak ayı. E, ay sonunda da böyle daha çok kariyeriniz, işinizle ilgili eğer bir iş değiştirmeyi düşünüyor olabilirsiniz, yeni bir iş teklifi olabilir. Bunlarla ilgili bir süreç yaşayacaksınız aslında. E, ay böyle başında Oğlak yeni ayı da aslında e, bunlarla ilgili sizi bir karar vermeye itecek ama siz nihai kararınızı ayın sonunda verip uygulamaya koyacaksınız gibi duruyor siz sevgili boğalar. E, ayrıca söylemeyi de unuttum. Bu ay en çok bağışıklık sisteminize dikkat edin lütfen. Sağlığınız açısından önemli. Vitaminlerinizi alın. E, kendi dengenizi korumaya çalışın. Çünkü e, birazcık böyle sanki o alanlarda bağışıklığınız düşük olabilir gibi. Aynı zamanda tabii ay düğümleri de on iki Ocak'ta burç değiştiriyor. Artık Koç terazi aksından e, tabii ki Başak balık aksına geçiş yapıyor siz sevgili boğalar. Tabii sizi nereden etkileyecek bu? E, şimdi bakarsam aşk konuları ile ilgili, çocuklar konuları ile ilgili bugüne kadar işte geliştirdiğiniz tutumları, belki e, davranışları geride bırakmanız gerekebilir. Daha çok, daha Ne bileyim, takıntılarınız varsa, endişeleriniz, korkularınız varsa, kaygılarınız varsa, e, bu bir buçuk yıllık süreçte artık bunları birazcık e, seviyesini aşağıda tutmanız gerekiyor. Eski davranış kalıplarınız işe yaramadığını, yeni yöntemler bulmanız gerektiğini fark edecek olabilirsiniz. Ama tabii uzun bir periyottan bahsediyorum. Bir buçuk yıllık bir periyottan bahsediyorum. Ee, daha çok böyle akışa, ilahi plana teslim olmalısınız. Onların kararlarını, çocuklarınız olabilir bunlar, e, aşık olduğunuz, beraber olduğunuz kişi olabilir. Onların kararlarına saygı duymayı, e, kararlarını ona bırakmayı, belki karışmamayı, e, öğreneceksiniz aslında. Bu uzun bir yolculuk ama işte bu burç değiştirmesi de bize farklı farklı konularda farklı tecrübeler yaşatacak aslında. Ama baktığımda iş ve kariyer konularında bir kere güzel etkilere sahip, güçlü değişimlere sahip olacaksınız siz sevgili boğalar. Ee, hele özellikle iş konularında iki bin yirmi dört böyle çok keyifli geçmemiş olabilir ama iki bin yirmi beşte en azından güçlü kararlar, güçlü adımlar sonucunda kariyeriniz ve işinizle ilgili konularda istediğiniz başarıyı elde edebileceksiniz siz. Ocak ayı da bunların böyle ufak ufak hareketleri yaşanacak sizlerin hayatında. Ama, e, tabii ki en önemli konuyu yine söylüyorum. Sağlıksal anlamda dediğim gibi bu ay kendinize daha çok özen göstermeniz gerekiyor. E, ilk önce kendi bedeninizi size işte söylemek istediklerini duymanız gerekiyor aslında. Bu beslenme alışkanlığınız olabilir, e, daha sağlıklı olmak adına bırakmanız gereken bazı yeme içme düzeni olabilir. Her neyse, bunu sizler daha iyi biliyorsunuz zaten. Bu konuda değişikliğe gitmeniz kaçınılmaz Ocak ayında. Ama toparlamam gerekirse ay sonu hedeflerinize böyle daha yakın hissettiğiniz yeni işte kariyer, iş ve toplum önündeki imajınızla ilgili böyle güzel kararlar, güçlü kararlar verebileceğiniz bir kova ayıyla birlikte zaten ayı kapatıyor olacaksınız. E, ne diyeyim? Sizler için sosyal, dışarıda sevdiklerinizle görmediğiniz insanlarla bir araya geleceğiniz bir, e, Ocak ayı. E, bir de zaten daha önce tahsil edemediğiniz, elinize geçmesi gereken ama geçmeyen bir meblağ Ocak ayında artık elinize geçecek. Bence boğalar bu ay kazanır. Evet, Ocak ayı yorumumuz böyle. Şubat ayı için lütfen takipte kalmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın siz sevgili boğalar. Hoşça kalın.